Amerika kıyılarında tarihin derinliklerine gömülen bir sır var. Roanoke. Kayıp bir koloni. Yüzyıllardır cevapsız kalan sorular, fısıldayan rüzgarlar, boş sokaklar ve ağaçta kazınmış tek bir kelime: CROATOAN. Bugün sizlere Roanoke kolonisinin kayboluşunun ardındaki karanlık sır perdesini aralayacağız. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. İyi seyirler. Her şey 1587 yılında başladı. İngiltere'den gelen 115 cesur insan yeni bir yaşam umuduyla Amerika kıtasındaki Roanoke adasına ayak bastı. Ancak onları bekleyen şey bu ıssız ve vahşi toprakların bilinmezliklerle dolu yüzüydü. Roanoke kolonisinin kurucusu John White, koloni için gerekli malzemeleri almak üzere İngiltere'ye geri döndüğünde dönüp geleceği günü hiç kimse tahmin edemedi. Ancak White'ın geri dönüşü hiç de planlandığı gibi olmadı. İngiltere'de patlak veren İspanyol Armadası savaşı nedeniyle tam 3 yıl boyunca Amerika'ya geri dönemedi. Nihayet 1590 yılında Roanoke'a döndüğünde gözlerine inanamadı. Koloni tamamen boştu. Ne bir ceset, ne bir yaşam izi. Hiçbir şey yoktu. Koloninin ortadan kayboluşunu daha da gizemli kılan ise geride bırakılan tek bir ipucuydu. Bir ağaca kazınmış, anlamı hala tartışılan bir kelime: CROATOAN. Bu kelime adadaki yerel bir kabileyi ya da yakınlarda bir adayı işaret ediyor olabilir. Ancak bu sorulara cevap değil, daha fazla soru getiriyordu. Peki yerleşimciler bu kelimeyle neyi anlatmaya çalışıyordu? CROATOAN adasına mı gitmişlerdi? Yoksa bu bir yardım çığlığı mıydı? Bir teoriye göre Roanoke kolonistleri yakındaki yerel halkla kaynaşmış olabilir. CROATOAN kabilesi bu bölgede yaşayan dostane bir yerli halktı. Ancak bölgedeki Powhatan kabilesi ise İngilizlere karşı daha düşmanca bir tutum içindeydi. Belki de kolonistler CROATOAN kabilesiyle birleşip yaşamlarına devam ettiler. Fakat bunu destekleyen hiçbir kesin delil yok. Belki de daha karanlık bir senaryo yaşandı. Kolonistler başka bir kabile tarafından katledildi ya da esir alındı. Ama bu durumda bile neden hiçbir ceset ya da kanıt bulunamadı? Tabii ki bu gizemli kayboluşun doğaüstü açıklamalarını savunanlar da var. Roanoke adasının lanetli olduğuna inananlar, kolonistlerin bir tür doğaüstü güç tarafından yok edildiğini iddia ediyorlar.
Bazı hikayelere göre yerli halkın kutsal kabul ettiği topraklarda huzuru bozan İngilizler kadim bir laneti üzerlerine çekmiş olabilirler. Kimilerine göre kolonistlerin ruhları adanın ormanlarında dolaşmaya devam ediyor. Bu iddialar geriye hiçbir iz bırakmayan bir kayboluşu açıklamanın bir yolu olabilir mi? Ancak Roanoke'un sırrı tam anlamıyla çözülmemiş olsa da son yıllarda yeni kanıtlar ortaya çıktı. 2012 yılında kolonistlerin Roanoke'tan ayrılarak Chesapeake Körfezi'ne göç etmiş olabileceğini öne süren bulgulara rastlandı. Ayrıca kolonistlerin yaşam izlerine dair izler de bulunmaya başlandı. Ancak bu yeni teoriler bile tam olarak net değil ve kolonistlerin nereye gittikleriyle ilgili kesin bir bilgi hala yok. Roanoke kolonisinin kayboluşu tarihin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. O 115 kişi nereye gitti? Onlara ne oldu? CROATOAN kelimesinin anlamı neydi? Bugün hala Roanoke adasında sessizce dolaşan rüzgarlar bu sorulara cevap vermiyor. Belki de bu gizem sonsuza dek karanlık bir sır olarak kalacak. Peki ya siz? Sizce Roanoke kolonistlerine ne oldu? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve bu gizemi birlikte çözmeye çalışalım. Tarihin derinliklerindeki sırlar her zaman karanlıkta kalmaz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.